Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Star TV'nin bugün yayın hayatına başlayacak olan dizisi Seni Çok Bekledim dizisinin başrol oyuncularından muhteşem bir fotoğraf getirdim. Herkes sabırsızlıkla akşamı bekliyor. Çünkü merakla beklenen dizi Seni Çok Bekledim bu akşam ilk bölümüyle Star TV ekranlarında olacak. Başrollerini Özcan Deniz'in ve İrem Helvacıoğlu'nun paylaştığı dizi herkes tarafından çok merak ediliyor. Dizide Kadir ve Ayliz'in muhteşem aşkına tanık olacağız. Dizinin ilk bölümleri Katar'da çekildi arkadaşlar. Sonrası ise İstanbul'da devam ediyor. Özcan Deniz'in tüm dizileri izleyici tarafından hep beğenilen ve reytingli diziler olmuştur. Bakalım bu dizide o kadar reyting toplayabilecek mi? Herkes merakla akşamı bekliyor. Siz de diziden yepyeni haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise hoşça kalın.